Size bir şey diyeyim mi? Siz fark etmediniz ama Roblox'un kapanalı üç ay sekiz gün, yani yüz gün olmuş. Koskoca yüz gün arkadaşlar. Koskoca yüz gün. Hani böyle bana hatırlıyorum da iki üç yıl önce deseler ki Roblox yüz gün kapalı kalacak, ya derdim ki. Ama tam olarak bugün yüzüncü güne geldik arkadaşlar. Şaka gibi ya. Oğlum artık kanal harbiden haber kanalı dönüştü. Ama siz çok istiyorsunuz bakın. Videoya geçmeden önce soruyorum arkadaşlar. Böyle haber videolarını seviyor musunuz ve devamı gelsin mi? Yorumlara haber videolarının devamını istiyorsanız gelsin yazın. Bugün yine manyak haberlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel haberler var bugün. Ve galiba başkan sinirlenmiş. Yorumları herkes yazıyor. Abi başkan sinirlendi, yeni açıklamaları izle diye. Bugün onlara bakacağız. Ben izleyemedim çünkü dışarıdaydım. Başkanımız canlı yayın yapmış. Hiç izlemedim. Videoda izleyeceğim. İlk kez sizler birlikte izleyeceğim. Sizler büyük ihtimalle izlemiş olabilirsiniz. Çünkü dün geç saatte yapılmış bir canlı yayın. Evet, videomuz önümüzde. Şimdi izleyelim. Başkanımız yine bir canlı yayın yapmış bu arada. Ve biliyorsunuz başkanımız da dün bir video çekmişti. Başkan demişti ki canlı yayınıma gelin çok önemli demişti. Yayını önce bir öğlen yaptı ama daha sonrasında akşam da yayın yapmış. O yayını ben izleyemedim dediğim gibi. Kaydını buldum, şimdi onu izleyeceğiz. Bakalım neler demiş başkanımız. Başlattım.
Almanya'daki, Fransa'daki, İngiltere'deki çocuklar Roblox oynuyor da biz niye oynamıyoruz?
Evet. Ho! Korktum. Bir dakika. Arkadaşlar başkan masaya yumruğunu vurdu. Bir dakika, harbiden adam bu duruma sinirlenmiş. Kendisi de diyor şu anda ben sinirlendim diyor. Sinirlenme sebebi ise Almanya'da, Danimarka'da oradaki çocuklar Roblox oynayabiliyor da biz niye oynayamıyoruz diyor. Abi gerçekten başkanımız sinirlenmiş. Yüzüne bakınca bu belli oluyor. Biliyorsunuz başkanımız belki de bu oyunu hayatı boyunca duymamıştı ve son bir iki haftadır belki haberi oluyor başkanımızın. Oynamamasına rağmen o bile sinirleniyor yani bu duruma. Bir de ben sizleri düşünüyorum arkadaşlar. Sizler en sevdiğiniz oyun yasaklanınca nasıl sinirlenmişsinizdir kim bilir. Ama inşallah bu ara tatil bitmeyen açılacak gibi duruyor. Çünkü şu an başkanımız elinden geleni yapıyor.
Peki kardeşim, ben buradan Serkan'a, Ordu'ya soruyorum.
Bak burada galiba yayındaki sohbetten birini seçti Serkan diye.
Almanya oynuyor, Fransa oynuyor, komşu Bulgaristan oynuyor da benim çocuklarım niye Roblox oynamasın?
Yani abi neresi haklı gerçekten, bak Roblox hakkında başkanımız neresi haklı. Burada yurt dışındaki çocuklar güzelce oynayabiliyor. Robux'ları ucuz fiyata alıyor. E biz abi biz yani bizim bir farkımız var oradaki çocuklardan.
altı yüz milletvekili arkadaşımız var. Ben dahil olmak üzere Roblox'un önemini, Roblox'un enerjisini daha yeni öğrendik.
Milletvekilleri arkadaşlar daha Roblox'u yeni yeni öğreniyormuş. Ki biliyorsunuz zaten başkanımız mecliste bir konuşma yapmıştı. Orada da zaten birçok kişi öğrenmiştir büyük ihtimalle. Yani başkanımızın yaptığı o konuşmalar bence çok işe yarıyordur arkadaşlar. Zaten amacımız ne bizim? Türkiye'de oyunu tekrar oynanabilir hale getirmek. Tabii ki de gerekli önlemler alınarak.
Roblox'un açılmasını niye istiyorum? Roblox yaratıcılıktır. Roblox aynı zamanda yabancı dil öğrenmek için de çok ama çok önemli bir mecradır.
Bak bunu yemin ediyorum, yalan atmadan söyleyeceğim arkadaşlar. Yabancı dil harbiden bu oyunda öğreniliyor. Çünkü biliyorsunuz özellikle bir Türk sunucu seçme şeyi yok. Orada Brookhaven'a girdiğinizde genellikle hep yabancı insan falan geliyor hatta. Roblox yabancı dil konusunda çok fazla yardımcı oluyor. Hani birçok kişi şey der mesela, işte ben yabancı dili film izleyerek öğrendim, dizi izleyerek öğrendim. Ama oyunlardan da öğreniliyor. Mesela ben Minecraft'tan harbiden İngilizceyi öğrenmiştim zamanında. Roblox'tan da çok basit bir şekilde öğrenebilir küçük yaştaki arkadaşlarımız.
Roblox evlatların Bazıları sinemaya gitme vakti olmaz, tiyatroya gitme vakti olmaz, ekonomik durumları buna müsait olmaz. Ders çalıştı, yoruldu, Roblox'ta dinlenecek.
Bu da yine doğru bir söz arkadaşlar. Bak bunları kim yapıyor hatta yazsın. Ben ne yalan söyleyeyim, böyle ders falan yaparken arkadaşlar kendime ödül olarak bir yarım saat Roblox oynama izni veriyordum. Bunu bence siz de yapıyorsunuzdur. Mesela on sayfa ödevim varsa beş sayfasını yapıyordum. Yaklaşık bir on dakika Roblox oynuyordum. Sonra yeniden ödevimi başlıyordum. Bunu ben yapıyordum. Acaba tek ben mi yapıyorum? Bak bunu <laughs> yazın yorumlara.
Gitti, geldi, odasına çekildi, yalnız kaldı. Roblox'la bu evlatlar sosyalleşecekler. Roblox aynı zamanda eğitimi eğlenceye dönüştürür. Roblox yetkililerin istediği şekilde
Bak burada yetkili konusuna değiniyor başkanımız. Zaten önceki videomda yetkili konusunu sana özel anlatacağım demişti başkanımız. Burada direkt canlı yayında anlatmış galiba. Bekleyin durun izleyelim şimdi.
değişikliği yapmalı ve mutlaka Roblox açılmalı. Buradan Adalet Bakanımıza sesleniyorum.
Bak başkanımız Adalet Bakanı'na sesleniyor şu anda.
Sayın Bakan, Sayın Adalet Bakanımız, bu evlatların sesini lütfen duyalım. İnanıyorum ki yakında açılacak. Annelere, babalara ve yetkililere de sesleniyorum. Yasaklamayalım, evlatlarımızı takipte olalım.
Bakın burada başkanımız anneleri velilere sesleniyorum dedi. Biliyorsunuz Roblox yasaklandıktan sonra haberlere de çıktı ve birçok çocuğun annesi babası haberlerde görüp işte oğlum sen bunu mu oynuyorsun falan demiştir yani. Siz yaşadınız bu arada arkadaşlar, yazın yorumlara yani anneniz babanız Roblox hakkında size sorular sordu mu kapandıktan sonra? Çünkü bayağı kişi yaşamış olabilir bunu. Birçok anne baba Roblox'u sanki çok korkunç bir oyunmuş gibi biliyor. Ve bakın şu an karşımda arkadaşlar bir tane ablamız var. Bu bir çocuğun annesi. Roblox para iadesi istiyorum diye bir video atmış. Bakın şimdi size onu izleteceğim.
Sabah telefonla çocuk telefonda oynarken Roblox hesabımdan bir para çekilmiş. Ee, yanlışlıkla basılmış, çocuk bilmediği için hesabından para çekmiş ve sonra Roblox oyununu telefonumdan silmiş. Bir an önce bu paranın iadesini istiyorum. Yoksa pazartesi günü savcılığa kadar gideceğim, bilginiz olsun.
Duyunuz bakın ablamız dedi ki savcılığa kadar gideceğim dedi. Çocuğu yanlışlıkla oyundan Robux almış ve büyük ihtimalle gerçekten yüklü bir parayla almıştır. Ve bu paranın iadesi istiyor maalesef ama Roblox bunu yüzde yüz yapmaz yani. Çünkü benim bildiğim kadarıyla hani böyle istemsiz olsa bile bunların iadesini yapmıyor Roblox. Böyle olaylar da maalesef Türkiye'de çok yaşanıyor. Küçük yaştaki arkadaşlarımız maalesef hani Roblox kapandıktan sonra şikayetler alıyor olabilir ama Roblox açıkken de böyle şeyler oluyordu. Böyle Robux falan alırken insanların çoğu gizlice almaya çalışırken annesinin babasının kartıyla yanlışlıkla alıyordu yani.
Roblox yetkilileri annelerin, babaların ve bizlerin istediği şekilde içerikleri değiştirdi.
Bakın. Başkanımız diyor ki Roblox yetkilileri annelerin babaların bizlerin istediği şekilde bir şeyleri değiştirdi duymuş olduğunuz gibi ve sanırım arka planda başkanımız yetkililerle görüşmeye geçmiş olabilir. Bakın çünkü değiştirdi dedi yani. Acaba değiştirden kastı acaba Brookhaven'da falan mı değişiklikler oldu hiç bilmiyorum. Ama burada bakın başkanımızın dediğine göre bir şeyler değişmiş yani. Bu arada başkan yeni bir video daha attı bakın Instagram'a beş saat önce atmış. Bunu da birçok kişi görmemiş olabilir. Hemen size izleteyim bunu.
Sevgili çocuklar, mesajlarınızı görüyorum, bana yazıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Roblox sizin sosyal dünyanız. Açtırmak için bütün gücümle uğraşıyorum. Gerekiyorsa herkesin ayağına giderim.
Roblox'u açalım.
Abi adamın gitmeyeceği yer yok ya. Gerçekten başkanımızın gitmeyeceği yer yok Roblox için. Burada bile demiş ki şeytanın ayağına giderim yazmış. Yani gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu kadar emeğin sonucunda açılır Roblox. Video bitti sandınız ama bakın ne yapıyoruz. Oyun sıralama yapacağız arkadaşlar. Bu da videoyu sonuna kadar izleyenlere özel. Sizler de sıralamanızı yorumlara yazın. Buraya kadar izlediğinizi anlarım. Pet Simulator geldi. Bunu kardeşim yediye koyuyorum. Ben oynamıyorum. Piggy. Piggy sekize koyarım. Piggy de çok oynamıyorum. Blox Fruits. Bak bunu altıya koyarım. Bu güzel. Kankacım bu benlik değil. Bunu dokuza atıyorum. Tower Defense. Oo, bunun bak Skibidi Tuvalet versiyonu vardı. Bunu oynuyordum. beşe koyuyorum o yüzden. Brookhaven kankacım, Brookhaven'ı Brookhaven düşünmeden bire atarım. Düşünmeden bak, düşünmeden. Tower of Hell ilk üçe girer. Bakalım Adopt Me. Abi Adopt Me eski, oğlum eskiden çok oynardım. Bak yemin ederim eskiden çok oynardım. Bu listede de abi ortaları hep doldurmuşuz. O yüzden dörde koyuyorum. Şu an Bed Wars. Bed Wars hiç oynamadım. ona koyuyorum. Son kez Murder Mystery'e. O zaman bunu da ikiye koyuyorum. Kendi listenizi yorumlara yazın. Bak benimki böyle iyi olmuş mu sizce, onu da yazın. Ve buraya kadar izlediyseniz yorumlara barbekü yazın.